Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Şeniz Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Fizik öğretmeniyim. Aslında fizikçiyim, matematik öğretmeniyim. Ufak bir kurum işletiyorum.
Aa, kurum işletiyorsunuz.
Evet, yani etüt merkezi gibi bir yer.
Aa, ne güzel, evet.
Bu şekilde.
Çok iyi. İş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında 2 yaşına girmek üzere olan bir kızım var. Onunla ilgileniyorum. Büyük zamanımı onunla geçiriyorum.
Aa, Allah bağışlasın. Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle şu ana kadar aram çok iyiydi.
Şu an masaya oturduktan sonra bilemiyorum diyorsun.
<laughs> Şu an ismimi dahi <laughs> gerçekten.
<laughs> Harikulade. Şeniz isminin anlamı ne Şeniz Hanım?
Şeniz, mutluyuz. Şen olmak.
Şeniz. Ha, kendinizle ilgili bilgi veriyorsunuz gibi.
Şeniz. Evet, aynen <laughs> öyle.
Çok güzel. Keşke şensiniz mi olsaydı ki adınız o zaman. Peki siz burada dediniz ki kaç demiştiniz? 9000 alsam ne güzel ama 5000'e de 5000 altına da şey olma.
9000. Yani 5000'e de inşallah ulaşabilirim diyorum şu an.
Videoda da 8000 demişsiniz. Ortalamasını almışsınız gibi biraz.
Yani 8-9 aslında o sıralarda normalinde yaptığımda ama şu an ciddi anlamda heyecanlıyım.
Evet.
<laughs> Butona basabilecek miyim acaba?
Yani normal. Ben yardımcı olmaya çalışacağım, hiç merak etmeyin. Başlayalım mı bakalım neler oluyor. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Meteoroloji ile ilgili olayların bütünü.
Hava.
Hava doğru cevap. 4 harfli bir zarf istiyoruz. Bakalım nasıl istiyoruz. Birden ve sert bir biçimde ısırmak. Nokta nokta diye.
Hart.
Hart doğru cevap. 5 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Hart sorduk ya gerçekten. Birine göre kardeş çocuğu.
Kardeş çocuğu.
Basit düşünün. Kardeş çocuğu ne olur?
Yeğen.
Yeğen doğru cevap. 5 harflerdeyiz efendim. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Bir yeri ele geçirme anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük. Nokta nokta etme diye şey yaparız.
Abluka, ele geçirme.
Hayır. Ele geçirme.
İşgal.
İşgal doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz.
Abluka değil.
Bakalım hangi soruyla. Mecaz anlamda başka bir şeyle uğraşamayacak, başka bir şey düşünemeyecek derecede kendini bir şeye kaptırmak.
Kendi bir şeye kaptırmak. Harf lütfen.
Verdik bir tane harf. D.
Dalmak.
Dalmak doğru cevap. Yine altı harfli birleşik bir kelime soruyoruz. Nasıl soruyoruz acaba ya?
Olmak fiiliyle birlikte diğerlerine örnek olmak üzere bir işe ilk önce başlamak anlamına gelen bir söz.
Dahil.
Değil. İlk önce başlamak.
İlk önce başlamak.
Yani ilk önce o başlıyor. Bir işe nokta nokta olmak.
Birinci. Harf alacaktım ben.
Aa.
<laughs> Olmak. İşe başlamak. İlk önce başlamak.
Yani mesela bir işe başlanması için nokta nokta olmak. İki kelime gibi düşünün. Birleşik ya bu.
Birlik konu. Yok.
Hayır hayır. İlk önce başlamak. Yani sizden sonra asıl başlıyor o iş. O işe nokta nokta olmak.
Öncü gibi bir şey.
Ha ne? Çok, hayır.
Öncülük. Ön,
Çok güzel başlıyorsunuz.
öncül. Ah.
Adım neyle at? Aman be, ön ayak olacaktı.
Oh.
Hay Allah sevgili üzgün alkış severler.
Evet, bütün heyecanım gitti şu an.
Ha? Çok şükür.
<laughs> Eğleneceğim bundan sonra, okey.
Hiçbir şey kaybetmiş değilsiniz. Hala. Bir harf alabilirsiniz bundan sonra. Bir harf alırsanız da 2 saniye arttırmanız gerekir.
Tamam.
Anca yaparız. 7 harflerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Yeme isteği fazla olan, iştahlı.
Aç gözlü.
Değil değil, daha kibar. <laughs>
<laughs>
O biraz nokta noktadır ya. Çok yiyor yalnız falan gibi.
Ben öyleyim de neyim? Neyim ben acaba?
Estağfurullah.
<laughs> Harf lütfen.
İşte, böyle harf bir tane var zaten. Alalım mı?
Sıkıntı yok, artık gitti.
Sıkıntı yok dendi. Yumuşak G.
Harf lütfen.
Can efendim nereden?
Boğazdan. Boğazlı.
Boğazlı doğru cevap. Gerçekten heyecandan bıraktınız. Ben size söyleyeyim Şeniz Hanım.
Evet. <laughs>
Yoksa bu sizin elinizden kurtulacak bir yarışma değildi. 2200 puanımız var. 2 dakika 14 saniyede süremiz var. İstediğiniz kadar harf alabilirsiniz artık.
Eğlenelim.
Ama ben size hepsini aldırmayacağım o harfleri.
Tamam.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli bir sözcük. Gastronomiden geliyor. İnsafsız editör yine. Gelsin bakalım. Kasaplık hayvanda omurganın iki yanındaki kaburga kemiklerine bağlanan bölge. Bu mu gastronomi? Cerrahlık sorusu be bu.
Hiç bilmem ama aklıma pirzola geldi.
Salla. Buyurun. Pirzola doğru cevap.
8 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Bazı yiyeceklerin diriliğini, sertliğini gidermek için hafif pişirmek anlamına gelen mecaz anlamlı bir sözcük.
Soteleme.
Ne?
Soteleme.
Hayır değil.
Diriliğini, sertliğini.
Bazı yiyeceklerin diriliğini gidermek için. Mesela soğanı biraz kavurun, şey yapın, nokta nokta yapın.
Harf lütfen.
Harf lütfen. Ü.
Harf lütfen.
Harf aldık. Başka ne? Soğan geldi bir aklıma. Başka ne yapılır?
Öldürmek.
Öldürmek doğru cevap. Bağırarak söylediğim kelimeye bakınız. 8 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli. Sever editörümüz Fransızca köken. Gelsin bakalım nasıl sormuş. Beyaz ve gevrek bir tür kilden yapılan çömlek hamuru ve bu hamurdan yapılan kap, kacak, diş, aksesuar gibi şeyler. Mesela diş diyor. Diş neyden yapılıyor?
Porselen.
Porselen doğru cevap. 9 harflerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz Şeniz Hanım'dan. Bakalım. Orta karar durumları ifade etmek için kullanılan bir söz.
Orta karar. Orta karar.
Yani şey gibi, ya nasılsınız?
İdare eder.
Den başkası.
İdare eder gibi. İdare. Harf lütfen.
Harf lütfen. Yumuşak G.
Harf. <laughs> Gitti.
Ne olabilir o?
Değer.
Yok.
Değil.
Ne?
Kötü değil.
Kötü yerine başka bir kelime kullanın. Ay siz de çok nokta noktasınız Şeniz Hanım ha diye kullanılabilir.
Harf lütfen.
Harf lütfen. F efendim.
Fena değil.
Fena değil doğru cevap. Yine 9 harfli iki kelime, iki harfli mastarla bitiyor mecaz anlam. Aa, gelsin bakalım. Başka insanların sürekli konuştuğu biri haline gelme.
Gözde olma. Yok, göz insanlar sürekli konuştuğu hale gelmek.
Yok. Değil.
Göz önünde olmak. Yok.
Başka insanların sürekli konuştuğu biri haline gelme.
Harf lütfen. 13 saniye.
Ü.
Harf lütfen.
Buyurun. Dü.
Durduracağım mecbur.
Durdurun.
Bir haline gelmek.
Seninle merhaba.
<laughs>
Ama Şeniz Hanım durdu yine, döndüm müzik kutusuna.
Mesela neyle konuşuyoruz?
Ağızla. Ağza düşme. Düşme. Zaten ağza düşme.
Ne efendim? Ağız değil orası. Yani daha <laughs> dile düşme doğru cevap.
Dile düşme. Daha içeri.
<laughs> Ağza düşme.
Ağza düşme.
Efendim 10 harflere geçtik. İki kelimeden meydana geliyor. Bilişim sorusuymuş. Hadi bakalım. Çözüme erişmek için işlenebilir duruma getirilmiş data ortamı.
Harf lütfen.
Debi.
Zaten bitti.
Süre de bitti. T.
İşlenilebilir duruma getirilmiş.
Data. Datayı nasıl şey yapıyor?
Veri, veri tabanı.
Ha? Veri tabanı doğru cevap. Yani Şeniz Hanım gerçekten kendinizi salmasanız aslında bayağı cayır cayır alacağız maçı ama.
Evet, öyle oldu. Giderdi diye düşünüyorum. Heyecanlı olmasaydı.
Aynen.
Çok heyecanlıydım.
Ayağınız alıştı diyelim.
İnşallah.
Belki bir tur daha karşılaşırız bir gün.
İnşallah. İnşallah. Çok sevindim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler Şeniz Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve üçüncü yarışmacımız gelecek.